Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına hulusi kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet, totemler önemli. Videoya denk geldiğimiz saati ya da aklımızdaki kişinin baş harfini yazıyoruz değil mi? Bunda netiz. Bir de yeni denk gelen arkadaşlar mutlaka abone olsunlar. Çünkü niyetler o doğrultuda diyelim değil mi? Şimdi aklımızdaki kişinin arkadaşlar önce bir bakacağız hayatında ne oluyor, ne durumda. Daha sonra da aslında neyi bilmeni istiyor diye soracağız. Bakın tam bugün bu saatte, evet kolektif bir okumadır ama çoğunuz uyumlanacaksınız. Aklınızdaki kişi neyi bilmenizi istiyor diyelim. Evet, an itibariyle kişinin gündeminde neler var diye soracağız. Evet, yaptık mı totemleri? Aşk dedi. Evet, birine karşı aşkından bahsediyor kişi. Ve buradaki durumda da o kadar çok yoğunlaşmış ki aşkla ilgili konularda kalbi sadece aramızda kıskançlık enerjileri oldu diyor. Burada aslında yoğun olan duygulardan kaynaklı olarak bir kıskançlık enerjisi oldu. Hadi bakalım, bu açılımda çok zor denk gelir biliyorsunuz. Kişi gündeminde evet aşkıyla ilgili ya da birlikte olduğuyla ilgili kişiyle alakalı şöyle karşılıklı ikimizin kalbi birbirinde evet ama aramızda kıskançlıktan kaynaklı olarak bazı durumlar oldu dedi. Burada iki tarafın da aslında birbirine karşı olan bağlılığını anlatıyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Ümit ederim sizsiniz değil mi? Kalp tutan erkek, kalp tutan kadın. Evet, an itibariyle kişinin gündeminde böyle bağıra bağıra aslında duygusal olarak yoğunluğu olduğu birinden bahsediyor. Ve enerjilerin karşılıklı olduğunu söyledi. Kıskançlık enerjisi bazı şeyleri biraz sıkıntıya sokmuş olabilir arkadaşlar. Ve diyor ki hayatımda her şeyi değiştirip dönüştürmek istediğim şeyler yaşıyorum. Ama net ve stratejik keskin kelimeler konuşuldu aramızda. Özellikle bakın arkadaşlar, bu video hepinize uyumlanacak demiyorum ama %80'inize uyumlanacak diyorum. Bakın enerjileri görüyor musunuz? Karşılıklı kıskançlıktan kaynaklı olarak tartışmalar, bitişler, sert çıkışlar gibi durumlar söz konusu olmuş. Ve bunu nedenle de bir tamamlanma, bir ayrılık ya da fikirsel ayrılık, tartışma enerjisi ya da birlikte olabilirsiniz ama çok büyük tartışma arkadaşlar. Normal bir tartışmadan bahsetmiyoruz.
Burada bir tamamlanma, kılıçlar çekilmiş birbirine, kişi gündeminde bundan bahsediyor. Aslında biz birbirimize bağlıyız ama buradaki o beni ehlileştirmeye çalışıyor diyor arkadaşlar. İkinizin arasında aslında bir anlamda ne olmuş biliyor musunuz? Güç gösterisine dönüşmüş bu olay. Karşılıklı egolar çatışmaya başlamış. Özellikle de kıskançlık enerjisi çok fazla yükselmiş. Bu arada kişi gündeminde bize sadece detay olarak ne dedi? Kıskançlıktan kaynaklı olarak sıkıntılar yaşıyoruz ve birbirimizin üzerinde aslında bir baskılamadan bahsediyor. Burada önemli, kim kimi baskılıyorsa herkes durumuna göre alacak arkadaşlar. Evet, devam edelim. Aslında neydi açılımımız? Neyi bilmeni istiyor değil mi? Kişi neyi bilmeni istiyor? Herkes bir odaklansın lütfen. Evet, kişi neyi bilmeni istiyor? Ne dedi? Eyleme geçmek istiyorum. Evet, harekete geçeceğim. Bunu bilmeni istiyorum. Ve bazı şeyleri iyileştireceğim. Aramızdaki tartışmaları boyutunu değiştireceğim, iyileştireceğim dedi. Ve bunun için de bir yolculuktan bahsediyor. Mesafe olabilir aranızda arkadaşlar ama böyle bir mesafe yoksa da soğukluk olduğu durumları düzeltmekten bahsetti. Çünkü benim kökleşmem veya hayata dair bazı konular, materyalist durumlarım diyor. Yani bu da etkilendi dedi. Yani şu an hayatla ilgili konularda özellikle şu an yaşadığı durumdan kaynaklı olarak bir sıkıntı oluşmuş. Çünkü kişinin kökleşme, ilişkide kalma, biz deme, değil mi? Bu konularda biraz kendine güvensiz bir enerjiden bahsediyoruz. Evet, kendine güvensiz. Şimdiye kadar arkadaşlar aklınızdaki kişinin iki çakrasında sorun var. Ama burada bazen bu güvensizliği aslında ikinizin arasındaki ego çatışmasından kaynaklanırken, yani o öyleydi ya da ben böyle demedim, şöyle yapmadım gibi, burada daha çok alalen aslında söylediği bu sen bana güvenmiyorsun diyor. Bakın bu da bir seçenek ama kişi özellikle kökleşmek konusuyla alakalı söylediğim gibi ilişkide kalmak, biz demek konularına biraz uzak bir enerji olabilir. Aslında her ne kadar duygusal olarak size yakınlık hissetse de. Neyi bilmeni istiyor dedik değil mi? Ben kökleşemedim burada diyor. Bu ilişkide çünkü kendime güvensizim dedi. Ve eyleme geçecek demiştik değil mi? Ve sizinle olmak, birlikte güzel vakitler geçirmek istediğini söylüyor. Ama şu an öyle şeyler oldu ki bunu yapamıyoruz. Kırıldık, üzüldük birbirimize, evet, ama yeniden bazı şeyleri düzeltmek istiyorum. Özellikle bu kıskançlık enerjisini burayı size telafi edeceğini, durumu da toparlayacağını, hatta belki de bazılarınız için arkadaşlar bu konu hiç açılmadan tekrar yeniden başlayacağını söyledi. Ama burada bir sizi kırdığında farkında kişi, bunu da söyleyebiliriz. Ama bu durum Özellikle ilişkide net olarak kalmak, biz demek, ilişkiyi isimlendirmek gibi bir durum söz konusuysa arkadaşlar, burada bu kişi ufak ufak bu durumları toplayabilirim şu an dedi. Bunun için fırsat arıyorum. Önce bir kendime güvenmem lazım. Ayrıca ilişkide kalabileceğimi taahhüt edebilmem lazım. Ama en başta bunu kendime söyleyebilmem lazım diyor. Bunu bil isterim dedi. Sadece detay olan neydi? Kendine çok güveni yoktu. Özellikle ilişkide kalmak, biz olmak, kökleşmek konuları ile ilgili. Yapın totemleri, kartların erili dişili yok. Bakın şu an sizi düşünüyor. Ana enerjisiyle arkadaşlar enerji kartları şu an seni düşünüyorum. Evet ama kararsızlıklarım da var çünkü arada çok büyük sıkıntılar oldu dedi. Özellikle burada beni kırdın, incittin, sürekli sen bunu yapıyorsun gibi konuşmalar olduysa arada kişi biraz da geride durup aslında bu anlamda da biraz kararsız kaldığını söyleyebiliriz. Yeniden bir şeylere başlamak, evet, <laughs> aynı zamanda da kişinin <clears throat> bazı sıkıntıları da olduğunu söylüyor gündem hayatında, parasal konularla ilgili. Belki bu kıskançlık enerjisi ona dayalı bir şeyden de çıkmış olabilir. Herkes durumuna göre alsın ama seni düşünüyorum dedi. Hiçbir sırada arkadaşlar böyle kalp tutan erkek, kalp tutan kadın, iki birbirini böyle eş olarak bakıyorsunuz değil mi? Evet, böyle bir açılım çıkmış mıydı? Çoğunuz uyumlanacaksınız ama şu açılım size uyuyor mu? Sizi anlatıyor, mutlaka bir danışmanlık almanızı öneriyorum size. Evet, seni düşünüyorum dedi. Benim yüzüm sana dönük ama senin yüzün bana arkana dönük dedi. Ve bu hayatın içerisinde benim dengemi sağlayan her zaman sensin. Her ne kadar dengesizleşsem de günün sonunda yine sende buluyorum ben kendimi diyor arkadaşlar. Aslında onu dengelediğinizi söylüyor kişi bize. Devam edelim. Neyi bilmeni istiyor? Değil mi? Şu an neyi bilmeni istiyor diyoruz. Seninle yeniden başlayabilir miyiz? Biraz zaman mı? Biraz başlayabilir miyiz? Başlamalı mıyız diye. Hatta bu konuyla ilgili fırsat yaratmaktan bahsediyor. Çünkü sizi çok arzulayan bir enerji bu kişi. Sadece arkadaşlar şu anda içinde bulunduğu durumda duygusal olarak evet onu anlamadığınızı düşünüyor kişi. Arkamı döndüm gittim, duygusal olarak bıraktım ama benim bir de farklı bir durumum da var. Burada bir kıskançlık enerjisi kişinin işle, güçle, parayla ilgili veya köküyle, aile durumuna bağlıysa parasal konularda bundan kaynaklı da bir gidiş bitiş ya da fikirsel ayrılık yaşıyor olabilirsiniz şu an için veya mutlu olmayabilirsiniz. Diyor ki ben sürekli mücadele ediyorum zaten. Bunu bil istiyorum. Yani ben bu durumumla da mücadele ediyorum. Seni düşünüyorum, kendimle de mücadele ediyorum.
Şimdi burada olayları beklemeye aldığını diye söyler bu kart bize ama aslında başka açıdan baktığını da söylüyor. Ne demişti bir üst tarafta? Demişti ki sen yine de benim günün sonunda yine benim dengemi sağlayan sensin her anlamda diyordu arkadaşlar bize. Devam edelim değil mi? Bakalım, bakalım neyi bilmenizi istiyor. Her şeyi değiştirmek istiyorum ama evren bana bunu sunsun. Şu an için çok mücadele edebilir miyim? Bilmiyorum dedi. Parasal konularla ilgili bakın söyledik. Bu kişinin parayla ilgili konularda da sıkıntısı var veya aranızda böyle bir durum söz konusuysa bu da olabilir. Ama korktum ve gittim diyor. İstemesem de gittim. Aramızda bazı kaoslar var, evet. Fırtınalar oldu dedi. Bitiş bir fırtınaydı ya da tartışmayı birlikte de olabilirsiniz. Ama fırtınalar oldu. Bunun farkındayım. Ben seninle konuşmak istiyorum. Konuşmak istediklerim var dedi. Arkadaşlar bakın 5. çakra neydi? Boğaz çakrasıdır konuşmak istedikleri. Karta dikkat ederseniz böyle boğazı değil mi? Düğüm düğümdür, yumru şeklindedir. Şu an olaylara başka açıdan bakıyorum. Evet, rahat değilim dedi. Ama sana anlatmak istediklerim var. Şu an bu durumu niye yaşıyorsunuz ve kıskançlık durumuna ne geldiyse konu kişinin maddi durumunu başka birinden bir talep ediyor olması. Bu durum sizin ilişkinizi etkiliyor olabilir veya böyle bir durum yoksa da kişinin hayatında kökleşmek, ilişkide kalmak durumları ile ilgili istese de enerjileri küçük arkadaşlar diyebiliriz. Yani bu açılımda denk gelen arkadaşlarım duygusal olarak size karşı enerjisi yüksek, bunu söyleyebilirim ama arada çok keskin konuşmalar olmuş aslında. Bunu da söyleyelim dedim. Evet, devam edeceğiz. Aslında neyi bilmenizi istiyor? Seninle fikir çatışması yaşıyoruz dedi. Evet, bu enerjiden kaynaklı olarak fikir çatışması yaşıyoruz. Senin bana karşı olan duygu durumunu biliyorum, farkındayım. Bu anlamda beklentilerin benden yüksek diyor arkadaşlar. Çatıştığımız nokta veya işte söylediğim gibi bu aradaki sıkıntıdan kaynaklı olarak yani ondan beklentinizin çok yüksek olduğunu söylüyor. Adil olan nedir? Adil olan tabii ki senin beklentini karşılayabilmem. Ama buradaki durumda şunu söylüyor. Sürekli aynı konularda tartışıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Sürekli veya kişi bir geliyordur bir gidiyordur. Burada tabii hayatında biri mi var ya da bu durum neyi etkiliyor diye düşünüyor da olabilirsiniz. Kişi ilahi adalet dedi, yalnız onu söyleyelim. Burada adil olan, evet senin beklentilerini karşılamam ama senin bu enerjide arkadaşlar çok olmuş bir enerjisiniz. Yani ilişkiye isim verme. Yani isim derken flört ise sevgili deme. Bunu çok yüksek oranda anlamayın ama Siz bunda çok olmuş bir enerjisiniz. Bunu kaldırabilir. Evet, bunu benimseyebilir. Ama karşıdaki kişi diyor ki şunu bil ki seninle olmak istiyorum. Aramızda keskin çizgiler oluştu. Kıskançlıktan kaynaklı olarak sıkıntı yaşıyoruz. Ayrıldık ya da küsüz. Ama ben seninle olmak istiyorum ama senin kadar enerjim bu duruma çok uygun değil. Siz dediğim gibi ortalama örnek veriyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu ilişkide tamam diyorsunuz. Ben tamam bu ilişkiye biz diyorum ama karşı taraf daha henüz bu anlamda 15 yaşında bir çocuğun verdiği kararlılıkla tamam diyor. Aslında kişi diyor ki bunu bil istiyorum. Benim istemememle alakası yok bu durumun diyor. Arkadaşlar beklentinizi yine yüksek olarak söylüyor bize. Devam edelim. Evet, devam edelim. Şu anda kişi kendiyle de fikir çatışması yaşıyor ve bir strateji, bir yol, yön belirlemek istediğini söyledi. Sizi kırdığını, incittiğini çok farkında. Evet. Bu anlamda bir strateji geliştiriyor, neler yapabilirim diye beklentiyle ilgili. Diyor ki biraz sabretmelisin. Evet bil istiyorum, ben de senin istediğini istiyorum ama bu enerjimin evet senin istediğin gibi olması için çok zaman geçmesi gerekiyor dedi. Bunun için bir sabır enerjisi. Gücünü toplayacak çünkü adil olan adalet arkadaşlar, ilahi adalet er geç tecelli eder biliyorsunuz. Kişi bu konuyla ilgili şu an kendini gerçekten kalbinizi kırdığı için güçsüz hissediyor. Ama diyor ki evet aramızda düşmanlıklar oluştu. Neden? Çünkü ben senin istediğin gibi olduramadım bu ilişkiyi dedi. Enerjisel olarak arkadaşlar dediğim gibi birbirinizi aynı oranda besleyemiyorsunuz. Bu demek değil ki kişi sizi istemiyor. İstiyor ama dediğim gibi o siz daha beklentileriniz bu ilişkide yüksek. Şimdi Nermin Hanım bir şey beklemiyorum diyorsunuz. Bakın ben anlayabiliyorum şu an videoyu çekerken de en azından sadakatli olsun ya da en azından doğru söylesin. Ben bileyim bir şeyleri veya işte biz olalım. Çok yukarıya gitmese bile bir ortak noktada buluşalım ama bu karşı tarafa göre yine de yüksek arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Bu yine söylüyorum istemediği anlamına gelmiyor. İstiyor ama o enerji henüz daha 15 yaşında olgunlaşmış bir enerji değil diyebiliriz aslında. Neyi bilmenizi istiyor da devam edeceğim arkadaşlar. Neyi bilmenizi istiyor ya. Bakın sizi çok şefkatli buluyor. Her zaman söylerim arkadaşlar, alma verme dengesini kaçırmayın. Şefkat çok iyi bir şeydir ama belli bir yerde de biraz ebeveynliğe dönüştürebilir. Sizi özlediğini söyledi. Özellikle ekonomik gücünüz ondan iyi olabilir ya da ona her anlamda destek olmuş olabilirsiniz. Parasal anlamda veya hayattaki fikir vererek işiyle gücüyle alakalı arkasında durarak evet işte bunu özlediğini söyledi. Kişi şu an evet elim kolum bağlı bir bekliyorum ama kendi bekliyor. Kimsenin onu beklettiği yok. Seninle güzel zamanlar da geçirmek, tekrar bir şeyler olsun istiyorum. Bunun için Evet, şu an elim kolum bağlı olsa da kafamda bununla ilgili, bakın iki tane eli kolu bağlı arkadaşlar. Şu an yapamıyor bunu. Evet, şu an yapamıyor. Eğer herkes biliyor kıskançlık enerjisi ya da tartışmalar neyden çıktıysa onu bağlayan bir durum. Üçüncü durum veya üçüncü kişi olabilir. Herkes durumunu biliyor. Ondan kaynaklı olarak aslında şu an elinin kolunun bağlı olduğunu söylüyor. Bunu bil diyor. Şu an bir şeyleri yapamıyorum, bunu bil. Söylediğimiz gibi aklınızdaki kişinin bildiğiniz hayatında üçüncü kişi varsa onunla ilgili bir durum. Ya da üçüncü durum aile olabilir, iş olabilir, para ile ilgili sıkıntıları da elini kolunu bağlıyor olabilir. Sizin ondan bir para talebiniz yoktur ama o kişi hayatta kökleşmek, parayla ilgili durumunu düzeltmek, buraya geldiği zaman olay arkadaşlar, duygusal durum her zaman ikinci plana kalır zaten. Bunu da söyleyelim. Peki biliyorsunuz arkadaşlar, her seferinde sonunda diyoruz ki bakayım hangi kartlardan elim hangisine gidecek. Aslında evet, aslında kelimelerle bu durum için neyi bilmenizi istiyor değil mi? Şimdi kelimelerle de bir soralım bakalım neyi söyleyecek bize? Hareket etmeyi, sonuçlanmayı, coşkuyu, eğlenceyi, sosyalleşmeyi, dinlenmeyi sembolize eder. Aslında diyor ki biraz dinlenmeye ihtiyacım var. Evet, hareket edeceğim. Coşkuyla sana karşı hareket etmek istiyorum ama onun için biraz dinlenmeye ihtiyacım var dedi kişi. Ve iletişime, evet iletişime geçmek istiyor arkadaşlar, bunu da söyleyelim. Dedi ki bunu çok arzuluyorum evet ama önce bir işte şu bir kendimi iyi hissetmeliyim, ondan sonra seninle iletişime geçeceğim ve sen benim hayatımda bolluksun, bereketsin dedi. Sadece sabretmelisin diyor arkadaşlar size. Bakın sadece sabretmelisin bu konuyla ilgili. Peki siz ne söylüyorsunuz bakalım kişiye? Siz ne söylüyorsunuz? Depresyondayım. Evet. Uyum sağlayamıyorum şu an bana yaşattıklarından ya da içinde bulunduğumuz durumdan kaynaklı olarak beni boşlukta bıraktın diyorsunuz karşı tarafa. Yani benden zaman isteme, bir an önce harekete geç diyorsunuz aslında. Ve şu an için gerçekten iyi olmadığınızı, hareketsiz kaldığınızı, karşı taraftan ondan bir haber beklediğinizi söylüyor kartlar bize. Ve diyor ki kötü sonu fırsatçı insana haberleşmeyi, sıkıntıyı sembolize eder. Ve diyorsunuz ki evet, madem sen böyle şeyler düşünüyorsun, iyi niyetli olsan şu an ararsın, bu konuyu söylersin, anlatırsın, zamana yaymazsın diyorsunuz aslında arkadaşlar. Ve bazı şeyler çekirge bir sıçrar, iki sıçrar değil mi? Üçüncüye yakalanır durumları olmuş olabilir. Özellikle kıskançlık kartı bunu da biraz aslında tetikledi, ben de bunu hissettirdi. Yani karşı tarafa karşı şu an gerçekten içinizde her ne kadar sevgi olsa da size yaşattığından kaynaklı olarak sıkıntı yaşıyorsunuz diyor kartlar bize. Hadi bakalım onun aşk kartını çekelim sizle ilgili. Ne diyecek? Pişman.
Hadi bakalım arkadaşlar. Bakın ne dedi? Evet, o pişman diyor arkadaşlar. Bakın müthiş değil mi? Peki görüyorsunuz arkadaşlar, spontane çekiyorum buradan. Sizin kartınız dost. Evet, diyorsunuz ki en azından bana durumu anlat. Madem pişmansın ben bileyim. Hiçbir şey değilse dost gibi anlat bana. Ortak noktada bir şeyleri çözümleyebiliriz. Başkalarına anlatıp veya başkalarına olacaksan en azından dost gibi konuşalım da diyorsunuz. Ama bunun sonunda da nasıl olsa ben bunu yine aşka doğru çeviririm diyenleriniz var kolektifte arkadaşlar. Peki ortak enerjinize bir aşk kartı çekelim. Ne dedi? Yol. Evet, dedi ki arkadaşlar siz bir yolu bulacaksınız bu konuyla alakalı. Bir yol çıkacak karşınıza ikinizin ortak enerjisinde. Çünkü herkes iki tarafın enerjisi de artık içinde bulunduğu durumdan kaynaklı olarak mevcut yeri terk etmekten bahsediyor. Yolculuğa çıkmak veya kendini iyi hissetmek için artık bir karar vermek, bir mesafe kat etmek bu konuyla alakalı. Ama iki tarafın ortak enerjisi de aslında beraber bir yol haritası seçmek diyor kartlar bize. Peki alalım mı? Neyi alalım? Melekler ne diyecek bu konularda arkadaşlar? Melek kartınızı da çekelim. Bakalım onlar ne söyleyecek kişiyle ilgili. Evet, biraz arınması lazım. Temiz hava alması lazım. Hayatında bazı şeyleri temizlemesi lazım diyor. Yani bu durumu etkileyen veya sizle alakalı olmasa dair kişi kendi hayatında bir arınmaya ihtiyacı var dedi. Peki sizin kartınız ne? Yalnızca sevgiyi gör. Evet, siz de her şeyin içerisinde diyorsunuz arkadaşlar. Yalnızca melek diyor ki melekler sevgiyi görün. Siz başka şeylere odaklanmayın. Nasıl seviyor bir ona bakın diyorsunuz ortak enerjide. Aslında sizin ona karşı olan durumunuzda siz sevgiye odaklanın. Hep bunu istiyorsunuz. Karşı tarafta zaten mevcutta bir arınmaya girecek dedi arkadaşlar. Ortak enerjide melekler ne diyecek? Kalp çakrası, hadi günün müjdesi de bu olsun. Zaten bakın iki tarafın kalp çakraları değil mi? Kalp arkadaşlar birbirine karşı attığını söylüyor. Peki biz bu açılımın başında ne demiştik? Çoğunuz uyumlanırsınız. Böyle bir açılım çok zor denk gelir arkadaşlar. Bakın görüyoruz değil mi? Kalp çakrası çok duygusal bir şeyden bahsediyoruz. Nermin Hanım ben bunu bu şekilde bilmiyorum derseniz zaten kolektif bir okuma. Veya bu açılım size okuyorum arkadaşlar. Uzun zamandır gerçekten bu kadar net değil mi? En azından bu mudur dediğimiz bakın bunlar eştir, düşünen adam, düşünen kadın. Bu kadar net bir açılım gördünüz mü siz hiç? Hadi bakalım. Güzel bir okumaydı ama kolektif bir okuma, mutlaka bir bireysel danışmanlık almanızı öneriyorum. Enerjinizin uyumlandığı insanlardan.
Bireysel danışmanlıklar ücretli olduğu için arkadaşlar o kararı siz vereceksiniz. Ama enerji uyumlanması önemlidir. Bunu net olarak söyleyelim. Benimle uyumlandığınızı düşünüyorsanız Shorts videolarında WhatsApp iletişim numaram var. Oradan iletişime geçebilirsiniz yazarak arkadaşlar. Evet, güzel bir okumaydı. Ne diyelim? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara. Hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. Ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.